Tavuk göğsünde şurada gördüğünüz şekilde şey var. Damarlar böyle dikine gidiyor. Yemi takarken iğnede sağlam durması, uzun süreli olması için damarları takip ederek yemi çıkarmamız gerekiyor. Onun için bir makas, falçata ya da bıçak, keskin bıçak yardımıyla bu işlemi yapacağız.
Evet. Amaç bunda ne? Yemin iğnede fazla dursun.
Bunda amaç yemin iğnede sağlam durması, dağılmaması. Şimdi bu damarları böyle dikine kesersek bu paramparça olur.
Anladım.
Yani iğnede durmaz, dağılır. Yani balık bir kere vurduğunda dağılır. Fakat tuzlu suda kendi mukavemetini de arttıracak. Bu damardan böyle takip ederek kestiğimiz zaman aynı zamanda balık şekli verebiliyoruz. İğnemizin büyüklüğüne göre parça alıyoruz. Mesela istavriti 10 numara iğnede kibrit çöpü kalınlığı ideal. Bu şekilde mesela kestiğimiz takdirde aynı silikon gibi kuyruk da oldu. İstediğimiz şekle veriyoruz. İğnemizin boyutu şeklinde.